Merhabalar arkadaşlar. Doğum sonrası yeni doğan konumuzla beraberiz. Doğumdan itibaren birinci ayın sonuna kadar olan dönemde bebeğe yeni doğan adı verilir. 280 günlük sürenin sonunda dünyaya gelen bebek bu yeni ortama uyum sağlamaya çalışır. Doğumun gerçekleşmesiyle ağlayan bebek dünyaya ilk tepkisini vermiştir. Bir anlamda Hello World demiştir arkadaşlar. Bu ilk ağlama ile bebeğin ciğerlerine oksijen dolar ve akciğer solunumu bununla beraber başlar. Bebeğin ciğerlerine dolan bu oksijen bebeğin ilk defa karşılaştığı bir durum olduğundan ciğerleri yanan bebek, oksijenle ciğerleri yanan bebek birden ağlamaya başlar arkadaşlar. Ağlamayla beraber solunum başlar. Artık bebeğin anneye bağımlılığı bitmiştir. Arkadaşlar doğumun ikinci evresi tamamlanır tamamlanmaz bebeğin ağız ve boğazındakiler doktor tarafından temizlenir, çıkartılır. Daha sonra bebeği olası enfeksiyonlara karşı korumak üzere gözüne gümüş nitrat ya da limon, yani özel bir solüsyon damlatılır arkadaşlar. Bazı ön testlerden ve değerlendirmelerden geçirilen bebeğin genel sağlık durumu doktor tarafından kontrol edilir. Yeni doğan dönemi insan hayatı için oldukça önemli ve riskli bir dönemdir. Bebek bu yeni doğan dönemine ilk birinci ayın sonuna kadar başlamıştır arkadaşlar. Doğum sonrası yeni doğan döneminde döllenmeden itibaren 280 gün süresince büyüyüp geliştiği anne rahminden çıkmış ve tamamen farklı bir ortama ayak uydurmaya çalışmaktadır. Arkadaşlar bebeğin bu dönemde hem fiziki olarak hem duygusal olarak bazı ihtiyaçları vardır. Bu dönemde bebeğin en çok ihtiyaç duyduğu şeylerden bir tanesi yeterli beslenme, yeterli sevgi ve ilgi ortamında olmak ve büyümektir arkadaşlar. Bu dönemde bebeğin sevgi ve ilgiden uzak kalması, yeterli oksijeni alamaması, hijyenik olmayan bir ortamda büyümeye başlaması, enfeksiyona maruz kalması, yeterli besinleri içerikçe ve çeşitçe zengin bir şekilde alamaması arkadaşlar, bebeğin ilerideki hayatını, özellikle beyin gelişimini ve fiziki gelişimini olumsuz yönde etkileyecek, bebeği korunmasız, dıştan gelebilecek olan bütün etkilere ve hastalıklara açık bir duruma getirecek arkadaşlar. Bebek ölümlerinin çoğu işte bu tür ihmaller nedeniyle yeni doğan döneminde ortaya çıkmakta ve sıklıkla görülmektedir.
Yeni doğanda dikkat edilmesi gereken bir diğer önemli husus da arkadaşlar sarılıktır. Sarılık yeni doğanların büyük çoğunluğunda rastladığımız bir durumdur. Arkadaşlar sarılığın nedeni kan ve dokularda aşırı miktarda bilirubin dediğimiz maddenin yoğunlaşması yani birikmesidir. Doğumdan sonraki ilk haftada görülen bu geçici bilirubin etkisi arkadaşlar fizyolojik olarak sarılık, fizyolojik sarılık olarak adlandırılır. Bir hafta sonunda çoğunlukla bir etki bırakmadan geçer. Fakat arkadaşlar bu bilirubin maddesi yani sarılığın tedavi edilmemesi durumunda beyin ve sinirlerde tahribat bırakabileceği gibi bu durumu göz önünde bulundurup arkadaşlar bebeğin bilirubin değerlerinin kontrol edilmesi ileride ortaya çıkabilecek olan hastalıkların ve risklerin önüne de geçecektir. Bebek bu durumda gözlem altında bulundurulmalıdır. Arkadaşlar şekilde de gördüğünüz gibi doğum sonrası yeni doğan bebeğe uygulanabilecek olan bazı temel testler vardır. Bu temel testleri biz 6 türde görüyoruz ve inceliyoruz. Bunlar topuk testi arkadaşlar, fenilketonuri diye az önce birkaç defa söylediğimiz kollar ve bacakların bükülmesi ve tekrar eski haline dönmesi, el bileklerinin arkadaşlar ellerin bükülmesi eski haline geri gelmesi, dirseklerin bükülüp eski haline geri gelmesi arkadaşlar, çocuğun başının sağa sola çevrilmesi ve çocuğun bu başının çevrilmesine refleksif olarak tepki verip vermemesi, çocuğun ağlaması, işte çocuğun gözlerinden ilk başta onun daha sonraki hastalıklara, enfeksiyonlara kapılmasını önleyen bir sıvının verilmesi, işte kalp hızı ve solunum düzeni arkadaşlar, nabız, atım hızı, bunların hep derisinin rengi, bunlar yeni doğan bebeğe ilk etapta uygulanması gereken testler ve gözlemlerdir. Arkadaşlar bu testlerin en yaygın olanı Apgar skoru olarak bilinir. Bunun yanında iki tür test daha uygulanmakta. Bunlar bebekten alınan kanla kordon kan gazı ölçümü, bir de topuk kanı taraması. Arkadaşlar tabloda görüyorsunuz Apgar skoru dediğimiz bu İngilizce işte cilt rengi, nabız ve kalp atım sayısı, refleks, kas tonu ve kas tonusu, aktivite ve solunum. Yani İngilizce kelimelerin ilk harflerinden oluşan bir akronimdir. Bebek doğduktan sonra ilk 1 ila 5 dakika içerisinde yapılması gereken bu testte biz Apgar skoru deriz arkadaşlar.
Apgar skorunda gözlemlenen değişikliklere kaçar puan verilmesi gerektiğini burada görmektesiniz arkadaşlar. Altta puanlamanın nasıl yapılacağı ile ilgili bir bilgilendirme görüyorsunuz arkadaşlar. Eğer Apgar skorunda elde edilen puan 7 ile 10 arasındaysa bebek normal ve sağlıklı olarak nitelendirilir. Eğer Apgar skorundan elde edilen puan 4 ile 6 arasındaysa arkadaşlar hayati fonksiyonlarının normale dönmesi için gözlem altında bulundurulması ve bazı tedavilerin uygulanması gerektiği sonucu ortaya çıkar. Eğer Apgar skoru 3 puan ve altındaysa arkadaşlar bu bebeğe acilen müdahale edilmesi gerekmekte ve tedavi altına alınması sağlanılmalıdır arkadaşlar. Hemen arkadaşlar kordon kan gazı demiştim az önce. Çocuktan Apgar skorundan sonra buna göre daha hassas bir inceleme yöntemi olan kordon kanından alınan örnek özel cihazlarla incelenir. Bebekte olası bir hastalık ve riskin olup olmadığı ortaya konulur. Topuk kanı taraması arkadaşlar toplumda böyle bilinir ama bunun adı fenilketonuri'dir arkadaşlar. Doğumdan sonraki ilk 3 ila 6 gün içerisinde, yani ilk bir haftaya kadar bebeğin topuğundan alınan kanın incelenmesidir arkadaşlar. Fenilketonuri tanısının erken ortaya konulması bebek açısından ileride ortaya çıkabilecek olan özellikle zihinsel arkadaşlar risklerin öncesinde belirlenmesi ve erken teşhisi ve tedavisinin sağlanmasını beraberinde getirir. Arkadaşlar topuk kanı taraması yani fenilketonuri belirtilerinin neler olduğunu burada listemizde görebiliyorsunuz. Nefeste ve idrarda küf kokusu, çocuğun nörolojik olarak, sinirsel olarak nöbetler geçirmesi ve buna bağlı problemlerin ortaya çıkması, egzama gibi deri ve deri döküntüleri, kaşıntılar arkadaşlar, açık ten ve mavi gözler arkadaşlar, normalden küçük olan bir kafa ya da anormal derecede küçük bir kafa arkadaşlar ve bir de bebek gelişiminde ortaya çıkan gecikmeler fenilketonuri hastalığının ya da belirtilerinin olduğunu bize söylemektedir. Arkadaşlar bebek doğduğu andan itibaren fiziki olarak, fiziki gelişim açısından sürekli takip edilmeli. Her bir değişimle ilgili olarak yapılması gerekenler zamanında gerçekleştirilmelidir. Çocuğun ilk bir yılı arkadaşlar, ilk bir yılı fizyolojik gelişmenin en hızlı olduğu dönemdir. Bu nedenle bu dönemde, yani ilk bir yılda bebek, anne evde çok iyi olarak bakılmalı, dikkat edilmeli ve izlenmelidir. Arkadaşlar sırasıyla fiziki gelişimin temel belirleyicilerine ve unsurlarına baktığımızda boy, kilo, göğüs, baş ve dişle ilgili özellikleri şunları görüyoruz arkadaşlar. Bebeğin kilosu, normal bir bebeğin ağırlığı doğduğunda 2500 ila 4000 gram arasındadır.
5. ayda doğum kilosunun 2 katına çıkmalıdır arkadaşlar. Örnek arkadaşlar 3300-3400 gram ise burada çocuğun 6 kiloya kadar çıkmış olması beklenir. Birinci yılın sonunda çocuk doğum kilosunun 3 katına çıkmalıdır. Yani arkadaşlar doğduğunda eğer 2500 gram olarak doğduysa bu çocuk 7,5 kilo olmalı en temel değer olarak. Boyu çocuk doğduğunda 47 ila 50 santim arasındadır. Birinci yılın sonunda çocuğun doğumdaki boyunun %50 artmış olması beklenir. Göğüs çapı çevresi arkadaşlar 33-34 santimetredir ve baş çevresi ile göğüs çevresi eşittir çocuğun. Göğüs çevresi baş çevresinden 1-1,5-2 santim kadar küçük olabilir arkadaşlar. Göğüs çevresinin küçük kalmasının en sık nedenlerinden biri çocuğun D vitamini yetersizliğidir. Eğer çocuğun yani baş ve göğüs çevresi ölçüldükten sonra olması gerekenden küçük olduğu tespit edilirse hemen D vitamini takviyesine başlanır. Arkadaşlar çocuğun kafa yani baş çevresi 34-35 santimetre olup 6. ayında 44 santimetreye ulaşmalıdır. 1. yılın sonunda 46-47 santimetre olmalı. 1 yaşındaki bir çocuğun baş ile göğüs çevresi birbirine eşit olmalı. Eğer arkadaşlar çocuğun baş çevresi 37 santimetreden büyük, 33 santimetreden küçük ise, 37'den büyük, 33'ten küçük ise arkadaşlar yeni doğanın nörolojik yani beyin ve sinir gelişimi açısından incelenmesi gerekir. Arkadaşlar yeni doğan refleksleri dediğimiz, burada resimlerde de gördüğünüz, numaralandırılmış resimlerde de gördüğümüz yeni doğan reflekslerimiz var. Bunları incelediğimizde bir tablo içinde arkadaşlar yeni doğanlarda merkezi sinir sisteminin olgunlaşması henüz tamamlanmadığı için bebek refleksif hareketlerle etrafına tepki verir. Arkadaşlar bu refleksif hareketlere baktığımızda bunların biz 7 farklı şekilde ortaya çıktığını görüyoruz. Moro refleksi, adımlama refleksi, arama refleksi, yakalama ve kavrama refleksi, emme refleksi, Babinski refleksi ve bir de göz kırma refleksi olarak arkadaşlar. Moro refleksinde uyarıcı olarak arkadaşlar bebeği sarstığınızda ya da kollarından tutup kaldırdığınızda tekrar bebeğe yatağa atarsanız, bırakırsanız arkadaşlar bebek kollarını, ellerini birlikte açar. Yani bu pozisyona gelir arkadaşlar. Aynı kucaklama hareketi yapar gibi size tepkide bulunur. Bu Moro refleksi yaklaşık olarak 3. 6. aylarda kendiliğinden kaybolur.
Adımlama refleksi dediğimiz bebeği iki elinden ve kolundan kavrayıp yürütmeye çalıştığınızda, yani yürütüyormuş gibi yaptığınızda bebek farkında olmadan refleksif olarak adımlar atmaya çalışır. Bu refleks de arkadaşlar 3. ve 4. haftada, yani 1. ayın sonunda kendiliğinden kaybolur. Arama refleksi hepimizin çok iyi bildiği reflekslerden bir tanesidir bu arkadaşlar. Bu aynı zamanda emmeyi de beraberinde getiren bir refleksif davranıştır. Çocuğun yanağına, işte ağzının kenarına, hemen dudağının üstüne ve altına parmağınızı dokundurduğunuzda çocuk o tarafa doğru dudağını ya da başını çevirme ihtiyacı hisseder. Başını uyarıldığı yöne doğru çevirir ve ağzını açarak meme arar arkadaşlar. Bu durumda 3. ayın sonunda kendiliğinden ortadan kalkar. Yakalama ve kavrama refleksi arkadaşlar, bebeğin avuç içerisine bastırdığınızda ya da ayak parmaklarıyla tabanı arasında şöyle parmağınızı bastırdığınızda bebek doğal olarak bunu kapatma ihtiyacı hisseder. Eğer bu tepkiyi veriyorsa normaldir. Bu da 3. ve 4. ayda ortadan kalkar, kaybolur arkadaşlar. Emme refleksi arkadaşlar, bebeğin parmağı işte dokundurduğunuzda ağzına götürdüğü gibi anne çocuğu emzirmek için arkadaşlar kucağına aldığında bebek otomatikman emme refleksiyle hareket etmeye başlar ve ritmik bir şekilde bebek anneyi emmeye başlar arkadaşlar. Bu durum çocuk uyanıkken 4. çocuk uykudayken 7. aya kadar sürer ve sonrasında kendiliğinden ortadan kaybolur. Babinski dediğimiz refleks arkadaşlar, çocuğun ayak tabanına parmaklarınızla yukarıdan aşağıya ya da aşağıdan yukarıya doğru elinizle sürdüğünüzde ya da dokunduğunuzda hafifçe arkadaşlar ya da çizgi çizdiğinizde çocuk buna ayak parmaklarını yelpaze gibi açarak, yani gıdıklanma tepkisi vererek size karşılıkta bulunur. Bu da 8. ve 12. aylarda Babinski refleksi ortadan kaybolur. Göz kırpma refleksi arkadaşlar, yeni doğan bebeğin gözlerine parlak ışık tutulduğunda ya da işte belli bir süre sonra işte üflendiğinde hemen gözlerini kapatmaya çalışır arkadaşlar. Bu kalıcı bir reflekstir. Arkadaşlar önemli ifade ediyorum. Moro, adımlama, arama, yakalama ve kavrama, emme, Babinski refleksleri kaybolurken göz kırpma refleksi kalıcı bir reflekstir, kaybolmaz. Birinci ve üçüncü ayda çocuğun gelişimine baktığımızda arkadaşlar 4 haftalık bir bebeği, yani 1 aylık bir bebeği yüzü koyun yere yatırdığımızda çocuk boynunu çevirebilir. Buna tonik boyun refleksi adını veririz. Çocuğun bunu yapabilmesi önemlidir. Eğer çocuk başını çeviremiyorsa arkadaşlar mental bir gerilik olduğu ya da patolojik bir riskin olduğu düşünülür. Arkadaşlar neonatal dönem dediğimiz, yani birinci aylık dönemde bebekte emme, arama ve kavrama refleksi gelişmiş durumdadır.
Yine 1-3 aylık çocuğun gelişimini şöyle bir incelediğimizde arkadaşlar, göbek 7. ve 10. günde çocuğun göbek bağı düşer. Çocuğun göz bakımı arkadaşlar, doğar doğmaz çocuğun gözüne hastalıklara karşı bağışıklık kazanması için gümüş nitrat veya limon damlatılır ve göz etrafı temizlenir arkadaşlar. Çocuğun solunumu başlangıçta 10-15 dakika düzensizdir arkadaşlar. 10-15 dakika düzensiz nefes alır ve verir. Hatta 20-30 saniyelik sürelerde arkadaşlar soluğunu tutsa da bu sonrasında kendiliğinden düzene girer. Arkadaşlar olması gereken çocuğun soluk nefes alma aralığı dakikada 30-60'tır. Yani 30-60 soluktur. Nabız ise çocuğun dakikada arkadaşlar 120 ila 160 atım olmalıdır. Arkadaşlar bu bir yetişkin için iki kat olarak değerlendirilebilecek bir rakamdır. Yeni doğan çocukların nabız atımı, nefes alıp vermesi bir yetişkine göre daha fazladır arkadaşlar. Çocuklarda ek besine ne zaman başlanmalı arkadaşlar? Ek besine başlama fiziki gelişim için de çok önemlidir. İlk 6 ay arkadaşlar bütün dünyada ve bütün tıpta yazan kural anne sütünün çok gerekli olduğudur arkadaşlar. Mümkünse çocuk ilk 6 ayda anne sütünün dışında herhangi bir besin ile beslenmemelidir. Arkadaşlar ilk 6 ayda anne sütünün yanında işte mama verilebilir ya da arkadaşlar 3'te 2 sulandırılmış inek sütü kullanılabilir. Tamamı yani sulandırılmadan kullanılan inek sütü arkadaşlar çocuğun bazı bağırsak ve mide fonksiyonlarını bozacaktır. 4. ayından sonra çocuğa arkadaşlar tabi anne sütü bir taraftan devam ettirilirken sebze maması, püresi, meyve suyu, yoğurt verilebilir arkadaşlar. Çocuk 6. aydan sonra yine annesini eğer emmeye devam ediyorsa bunun yanında arkadaşlar kahvaltı, yumurta, et, balık, tavuk gibi çiğnemesi ve yutması kolay arkadaşlar gıdalar ve besinler başlanabilir. 9. aydan sonra çocuğa normal aile içerisinde herkesin yediği erişkinlerin de arkadaşlar yemeklerinden çocuğa verilebilir. Arkadaşlar şimdiki söyleyeceklerim önemlidir. Lütfen bu kısımda biraz daha dikkat etmenizi istiyorum. 3-6. ayda çocuk anneyi tanır. 3. ve 6. ayda göğsünü arkadaşlar ve başını dik olarak tutar ve kaldırabilir. Arkadaşlar 5. ayda çocuk başını dik tutmaya başlamıştır. 6. ayda desteklenirse bir yere arkadaşlar mesela bir koltuğun, kanepenin önüne, duvarın dibine, minderin, yastığın önüne arkadaşlar ya da anne ya da baba çocuğun sırtından, kalçalarından tutarak destekli bir şekilde yardımsız olarak oturabilir arkadaşlar.
6. ve 8. ayda çocuğun dişleri çıkmaya başlar. İlk heceleri de bu arada söyler. 9. ayda emekleme başlar arkadaşlar. 15. ayda çocuk bilinçli bir şekilde yürümeye başlar. Yani kendisine bir hedef belirleyerek işte buraya kadar gideceğim diyerek düşünerek buraya kadar gidebilir. 18. 24. ayda tuvaletini öğrenir ve haber verir arkadaşlar. 24. ve 36. ayda çocuk süt dişlerinin tamamını çıkarmıştır arkadaşlar. 36. ayın sonuna kadar. 3 yaşa geldiğimizde, yani 36. ayın sonunda 3 yaşta arkadaşlar, bu tür gelişmeler eğer olmuyorsa mutlak surette bir doktora müracaat edilmesi, çocuğun daha detaylı tetkiklerden ve incelemelerden geçirilmesi ve gözlem altında tutulması gerekmektedir. Arkadaşlar, önemli bir ayrıntıyı burada paylaşmak istiyorum sizinle. Beyin büyümesi ilk 6 ayda hızlı, daha sonra giderek yavaşlayan bir seyir izler.